Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün aslında sıradan bir mod. Bugün mod deneyeceğiz. Evet, ilk kez sizlerle birlikte mod deniyorum. Yani böyle mod falan tanıtmıyorum. Sizinle birlikte mod deniyorum. Şu şuradaki komut bloğunu kullanmak zorundaydım. Ne işe yarıyor diye <coughs> soracak olursanız, biliyorsunuz ki düz dünyalarda zırt pırt sürekli, Allah belanı, sürekli slime doğuyor ve çok sinir ediyor insanı. Bu yüzden de bu komut da slime'ları, etrafta slime varsa direkt acımadan boşluğa gönderiyor. Lan öldü. Ben kendime bir kill çekeyim de şuradan kurtulayım. Tamam. Şunları da ölsün zaten. Heh, tamam. Şimdi ilk önce ben denedim ama size de göstereyim hemen. Bak, çok azını denedim ya. Lan! Ne öldürüyorsun lan? Ha, o da bu. Bakın arkadaşlar, bu balık çok fena bir balık. Normalde ilk başta şöyle bir şey vardı. Nerede o? Bu değil galiba. Bakayım, bu mu? Ay ben Aa! Çok sinir oldum. Bırak beni. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Sil her şeyi, sil, kill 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 kill. Evet, tüm varlıklar öldü. Arkadaşlar ben böceklerde benim böceklere şeyim var ya. Tikim var. Çok kötüyüm. Ee, ben buna ne yapacağımı biliyorum. Bu arada yukarıdaki şu mo şu fotoğraf ne diye soracak olursanız da o fotoğraf da şey ya arkadaşlar. Bu modun yapımcısı gibi, yapımcısı galiba. Yo, böyle titanlı mitanlı bir tane mod vardı. Onu yükledim, merak ettim. Fark etmeden indirmişim. Neyse, şimdi bu penguen devesi yumurtasını şöyle yok edebilir miyim? Oldu mu? Oldu. Evet, suya gir, suya.
Arkadaşlar bunu yapmak zorundaydım. Çünkü ben tiksiniyorum kardeşim. Çok kötüyüm. Yanlışlıkla oku koyunca ölüyorum ölüyorum öyle bir şey. Aa bu mu? Dragon derken, ejderha derken. Ondan sonra böyle bir köpek balığımız var. Normalde böyle değil. Bunlar sadece vurun. Bu yaratıklar sadece vurunca saldırıyor. Cere Nimo. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Tek attı. Tek attı. Geber lan. Geber lan. Geberdi gerçekten. Geber lan. Tek yedi. Tamam, bu ne? Aa bakın. Benim ilk deneyim buydu. Buna yakınlaşınca bazılarında galiba size doğru gelip suya girdiğinizde galiba yapıyor. Size bula, bulantı ve zehir veriyor. Deniz anası bu galiba. Ben deniz anasına benzettim. Böyle bir ses çıkartıp da ölüyor. Bu ne? Aslan. Bu ne? Aa bu çok güzel. Ben bunu biliyorum. Aslan. Sen mi aslansın ben mi lan? Kükreyip de geliyor. Lan, o aslanmış. Yok oğlum o aslan değil. Sen mi aslansın ben mi lan? Gel lan. Sen mi aslansın ben mi? Ben aslanım. Yok ben ben neyim? Ben aksolotum. Twerk, twerk, twerk. Oh yeah. Baba pira. Bom. Flamingo. <laughs> Tipe bak, flamingo. Flamingo. Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu vallahi. Bunlar yüzebiliyor mu? Yok. Yüzme animasyonu yok. Ama çok şirin duruyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bebek ejderha gibi bir şey mi? Yılan ejderha. Yılan ejderha. Bebek yılan ejderha. Anlamadım ki oğlum sen nesin? Hah, kuş. Kuşa bak. Kuş. Cik cik. Cik cik. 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 Ehe. Cik. Bu arada bu modda çok az şey var ya arkadaşlar. Şöyle bir sorun var ki bu modda çok az mob var. Binme. Oh my god. What the hell?
Hadi beni sev. Beni sev. Beni sev. Sev lan beni. Seni döverim ha. Yok sen beni sevmiyorsun. O zaman sana vuralım. Bir şey yapıyor mu? Yok. O zaman seni öldüreceğim, bir daha çıkartacağım. Başka bir tane çıkartayım ki. Ben bunu, ben bunu bilmek istiyorum. Bilinmeyen birisi de. Oğlum ben onu evcilleştirmiş miydim? Aha, evcilleştirdim. Mesela sürebiliyor mu? Yok. Dur dur dur. Eğer eğer eğer. Eğer falan takılıyordur sana. Ne takılacak başka? Envanter, envanter, e, e, ama, ama, e, envanter, e. Lan envanterim açılmıyor. Envanterim açılmıyor. Envanterim açılmıyor. Envanterim açılmıyor. Lan açılsana. Oyuna gir çık yapacağız. İlla oyuna gir çık. Kardeşim siz bu gir çıktan ne anlıyorsunuz ya? Ya illa gir çık yapacağım. Bu kadar. İlla girip çıkacaksın. Yo, yanlış söyledim. Çık gir. İlla çıkacağım, ondan sonra gireceğim. Bu kadar. Oldu mu? Yine olmuyor. Ya senin ben ta başlayacağım ha. Başlayacağım Minecraft'ına da sana. Yo, Minecraft güzel oyun. Başlayacağım bug'ına da hatana da. Basamıyorum.
Artık açılır mısın? Yeter ama. Döveceğim ha. Telefonu da oyunu nasıl döveceksem. <coughs> Hoştur şükür. Şükür. Allah'ım. Çok teşekkür. Bağırma lan milletin içinde. Döverim ha seni. Bu ne? Ya. Bu ne lan? E? Ne? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun velet? Ne bakıyorsun lan? Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel lan. Gel gel. Neredesin oğlum? Buna bir şey olmuyor ki. Heh, deniz anasını atalım artık yeter. Bu ne? Veren mı? What the hell? Oluyor. Orada ne olduğunu hiç anlamıyorum. Fil, fil, fil. Yeah. Is a boy baby. Is a boy. Fili de evcilleştirdik. Bağırma lan milletin içinde, döverim ha seni. Çok tatlı, çok güzel duruyor. Çok şirin, tombik duruyor. Davul gibi. Davul. Oo, bayağı da hızlı. Lan. Heh. Bir yere kaybettim diyecektim de. Kaybetmemişiz. Neyse filcik sen burada dur. Ben deneylerim. Yine bu kuş. Yine mi bu kuş ya?
Bunlar neden bana bakıyor, beni takip ediyor? Oğlum. Siz neden böylesiniz? Ah, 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 ne yapıyorsun lan? Aa. Manyağa bak. Ben senin işini bitirdim Zebra. O zaman ben de gelirim. Give Will Stack. Enchanted Golden Apple. altmış beş tane ver. altmış dört tane. Ve burada şöyle bir tane alalım, yiyelim. Artık altmış dört tane var. Büyülü altını altmış altmış beş tane büyülü altını ama değil. Dur. Dur. Vurmadan önce bin. Hadi. Hadi. Ay, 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 ay. Bin, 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 bin. Lan bin, bin, bin. Hadi binemiyorum. Binemiyorum. Ah, bindim. Bindim. Sen bilirsin. Oğlum yeter lan. Bıktım usandım kardeşim. Bıktım usandım. Bizim de bir sabrımız var. Bak. Bak. Şunu, şunu gebertirim ha. Velet. Böyle. Böyle. Hı. Bak. Creeper patla. Creeper. Şunun yanında patlasın. Ya orada mı patlanılır? Ben sana ne dedim Creeper ya? Şu zebra zubra zubrali. Şu zebra zubra zibralini ile bir konuşalım. Zebra zubra zubralini. Beni öldürdün. Geberttin, bir daha geberttin. Nerede o, nerede o, nerede? Gel gel. Zebra zubra zubralini. <coughs> Gel gel. Gel gel. Ee, ne oldu? Ee, diye ağlarsın işte böyle. Şimdi bu neymiş? Neymiş bu? Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Kurt. Kurta bak. Kurt. Kurt vurursam saldırır mısın? Saldıracak. Abi özür dilerim. Abi. Abi gelme. Abi gelme. Öldüm. Dur bir dakika. Büyük bir risk alacağım. Saldırabiliyor mu? Saldıramıyor. Saldıramıyor. No yeah. Ben saldırabiliyor mu? Nerede? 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 Göremiyorum ki. Ben saldırabiliyorum galiba.
Gel gel. V S V S V S V S V S gel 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 gel. Gel, ne oldu, canın azaldı diye kaçıyor mu? Gel gel V S'ye gel, V S V S lan V S oğlum. İşte bu kadar korkak bir yaratıksın sen. Gel gel. Gel gel. Gel buraya düş. Hadi. Hadi bakalım. Demet Akalın şimdi ben oraya nereden bulacağım? Güzel soru. Nereden bulacağım? Nereden bulacağımı nereden bileceğim? Bana böyle bir şey düşmüş ama bana bu değil. O kurt lazım. O kurt nerede? Curt. Kurt, curt. Ama bakayım yok. Bu, bu bizim anlayamadığımız ejder. Ama nasıl ses lan? Allah senin sesin belasını vermesin. <coughs> Tamam, o zaman ben de her şey bir star gelsin diyorum. Yanlış yazdım. Tüm varlıklar bir star şu anda gelsin. O, o nerede? O nerede? O nerede? Nerede lan? Oğlum gel gel gel. Gel gel. Şurada şunu kazıyım da. Gel, gel. Şuna gir. Şuraya gir. Gir lan buraya. Gir lan buraya. Gir lan buraya. Neredesin lan korkak? Bakın arkadaşlar şu korkağı görüyor musunuz? Korkak. Korkak gel lan. Gel lan.
Gel lan, yemedik seni. Gel gel. Ya oğlum bu çok uzaklaştı. Allah. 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 Allah, öleceğim. Öleceğim. En azından yakınlarda. Gel gel. Ee, nerede o? Oğlum o yer nerede? Yer nerede? Yer nerede? Hadi öldür lan. Öldür. Seni buraya düşüreceğim. Gel gel. Gel. Buraya da düş. Artık. Öldürdü. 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 Ya oğlum ışınlanıyor bu. Hile ya. Hileci. Hileci. Hileci köpek. Hileci köpek. Hileci köpek. Hadi bakalım. Buraya da düşmüyorsan sen hilesin. Hileci köpek. Hileci köpek. Gel gel. Buraya da düşmüyorsan sen hilecisin. Gel gel. Heh. Şükür. Ne oldu lan? Gel. Gel gel gel. Hadi vur. Hadi vur bana. Hadi bana vur. Hadi bana vur. Ne oldu? Vuramıyor mu? Aa, acıdı mı? Aman tanrım. Çok üzüldüm. Oğlum buradaki her şeye de binebiliyoruz ha. Yeter kardeşim, bıktık. Bıktık uzandık. Ayıyı evcilleştiremedik. O zaman öldüreceğiz. Kaç vuruyor? beş kalp vuruyor galiba. beş ya da dört. beş nasıl vuruyor? Ama görmedim. Oğlum bu mod bu kadar mı? Harbiden bu kadar lan. O zaman ne yapacağım? Clear. Bu arada bir tane daha mod vardı. Bu şimdi mo moblar çağırıyor ama böyle titan falan, titanlı mitanlı bir şey vardı. O o ne? Görmüyorum burada ben. Ben görmüyorum burada böyle bir şey. Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum burada, titan falan görmüyorum. Böyle titan.
Hı. Ee, galiba yok. Yok. Ee. O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum. Arkadaşlar burada videomuzun görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Arkadaşlar bunun bu filmle bir tane fotoğraf çekelim ya. Fil dur. Fil. Fil dur. Sen bilirsin fil. Bunu hak ettin. Seni bağlayabiliyoruz inşallah. Heh. Bağlayabiliyoruz, tamam gel. Gel fil. Allah kahretsin. Ver onu bana. Gel. Burada kopuyor. Şimdi nasıl fil? Fil. Şimdi nasıl? İyi mi fil? İyi gibi. Seni buraya bağlamam gerekiyor. Neden bağlayamıyorum? Yanında olmam mı gerekiyor? Şöyle yan tarafa geçelim. Ama öyle de kopuyor ki. Nasıl yapacağız? Şöyle. Şöyle. Bu çit değil mi ya? Seni bağlayabilmem gerekiyor bunu. Heh. Şükür ya. Şükür ya Rabbim. Bağladım. Şimdi ben şuraya kapatıyorum. Bağırma bağırma. Bağırma, yemedik. Yemedik seni. Sen ne seviyorsun?
Sen ne seviyorsun? Ne yersin sen? Şöyle şuradaki her şeyi alayım. Mutlaka bir tanesiyle oluyordur herhalde. Bununla yok. Yok. Yok, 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 yok. Yok, yok. Hile altın elmayla olacağını pek zannetmiyorum ama neyse. Yok. Ah. Ah. Karpuz bloğu seviyor. Blok seviyor. Karpuz blok seviyor. Blok olarak karpuz seviyor. Hmm. Dur. Hmm. <coughs> Nasıl gidiyorsun sen? Neyse arkadaşlar şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bak buraya, bak buraya. Hadi ama. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar gözünüzün önünde paylaşacağım.